Bye bye. Alo, At ata bindi. Hadi bakalım. At çalışmıyor mu aşkım? Hadi bakalım. Şimdi çalışacak herhalde. Bekliyoruz. <laughs> Aa, başladı. <gülüyor> <gülüyor> Hadi bakalım. Aşkım. Aşkım. Buradayım ben anneciğim. Bakar mısın? Aşkım, bay bay. バイバイチョキサディボンイチ。<music> bye bye. Çok eğlenceli. Bay bay. Ne güzel eğleniyorlar. Süper. Aşkım bay bay Deh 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 deh. Tıkı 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 deh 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 tıkı Evet, oyun adamına geldik. Bowling mi oynayalım? Çantanı çıkar taş. Çantanı çıkarsana. Ver bana. Koy oraya, koy. Şu an Yeah. 别。 Tamamdır. Aa! Süper. Gel anneciğim, merhaba de. Amcaya bir merhaba diyelim. Ben gidiyorum merhaba demeye. Merhaba amca. Senin yanına girebilir miyim? Seni buradan vurabilir miyim sana bir tane dikiş? Dikiş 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 dikiş. Dikiş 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 Anneciğim gel. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? Merhaba, merhaba. Sen şapkanı niye öyle taktın yeni yıl? Aa kafasını alıyor anneciğim. Merhaba amca. Amca sen gerçek misin? Kukla mısın? <laughs> Şimdi basket oynuyoruz. O kızlar için ama sen maviye bin. Için. Bak pembe bu pembe. Seninkisi bu. mavi orada. O kızlar için. <laughs> Hadi şimdi baskete geçelim. Ben Hadi basket gel. Oynayalım. Gel. Hadi gel basket oynayalım. Ben gidiyorum basket oynuyorum. Ver bana şeyi kartımı. Ben ben gidiyorum oynuyorum. Yap. Hadi. Nasıl yapacağız? Kupu çattım. Nereden okutacağız? Basket zamanı. Şimdi geliyor mu? Geliyor, geliyor. Orada hedef noktaları varmış aslında. Hmm. Orada hmm. hedef noktaları. Evet. Ver bakayım buraya dene. Olacak. Kalk. Erol diyor ama. <laughs> 1 2 hopa basket basket çok güzel oyun basketler var top var eğlenceli merkezimiz burası evet ne yapıyorsun aşkım ne yapıyorsun basket mi yapıyorsun 1-2-3 hoppa hoppa aferin benim aşkıma